Eğitim Vadisi Yayınları Tyt Matematik planlı ders föylerinde 37. föydeyiz. Daha önceki dersimizde yine bu föyümüzü yapmıştık arkadaşlar. Küme problemlerine kadar geldik. Bugün küme problemlerini göreceğiz. Artı kartezyen çarpım, sıralı ikili bu ifadeleri göreceğiz. Küme problemleri diğer kısma göre biraz daha soyuttur arkadaşlar. Yani en az, en çok, sadece, yalnızca gibi ifadeler vardır. O yüzden biraz daha dikkat etmemiz gereken bir kısım. Burada arkadaşlar A Almanca konuşanlar, İ İngilizce, F de Fransızca konuşanlar olsun. Bunları bakın, Almanca konuşabilenlerin sayısı dediği zaman burayı yuvarlak içerisine alıyoruz. İçerisindeki A, G, D, F bunlar birer rakamdır. Orada kaç tane eleman olduğu anlamına gelir. Bunların hepsini topladığımız zaman Almanca konuşanların sayısını buluruz. Aynı şekilde İngilizceyi soruyorsa İ olan daireyi işaretliyoruz. B, E, G ve F'yi topluyoruz. Fransızca derken benzer şekilde. Almanca ve İngilizce dediği zaman hem Almanca hem İngilizce şu ikisinin ortak olduğu elemanlar, yani buradaki F ve G'yi topluyoruz. Aynı şekilde İngilizce ve Fransızca dediği zaman bu ikisinin ortak olduğu şu kümeyi G ve E'yi topluyoruz. Yalnızca bir dil diyor. Yalnızca bir dil demek yalnızca Almanca A, yalnızca İngilizce burası B, yalnızca Fransızca konuşanlar C. Bu üçünün toplamı yalnız bir dil konuşanların sayısıdır. Bu üç dili de konuşamayanlar, yani hiçbir dil konuşamayanlar buradaki H'dir arkadaşlar. Hepsinin dışında kalan H hiçbir dili konuşamayan sayısıdır. Sadece iki dil diyor. Biz sadece bir dil konuşanları burada toplamıştık. Sonrasında G arkadaşlar 3 dili de konuşabilenlerdir. G dışındaki D, E ve F'yi de buraya eklersek A artı, bu arada sadece iki dil konuşan derken bir dil konuşanları eklemiyoruz. F, D, E'yi tamamlıyoruz. 3 dilde konuşanlar hepsinin ortasındaki G'dir. En az bir dil konuşuyor derken bu iki dil konuşanlar ve bir dil konuşanları şimdi ekliyoruz. Az önceki dediğim ifade buydu. En az iki dil konuşan, iki dil ya da üç dil konuşanlar, üç dil konuşanlar G idi, G taneydi. İki dil konuşanlar, sadece iki dil konuşanlar F, D, E idi gördüğünüz gibi. Bunların hepsini topluyorum. F, D, G ve E toplamıdır. En çok bir dil konuşan demek sıfır dil konuşan ya da bir dil konuşan. Sıfır dil konuşan en dışarıdaki H idi, yani hiçbir şeyi konuşamayanlar. Yalnızca bir dil konuşanlar da A artı B artı C idi. Bunların hepsini toplarsak en çok bir dil konuşanlar olur.
En çok iki dil demek 0 dedik, 1 dedik. Bir de iki dil konuşabilenler var. Yani şu yukarıdakine ne yapacağız? İki dil konuşanları da ekliyoruz. H, A, B, C'ye F, D, E'yi bakın. Şurada yıldızla gösterdiğim sadece iki dil konuşanları da eklersek 0, 1, 2 yani en çok iki dil konuşanların sayısını bulmuş oluruz. 40 kişilik bir sınıfımız var. Futbol oynayanların sayısı 24'tür. Buraya F diyelim. Basketbol oynayanların sayısı 20'dir. Her iki sporu da yapanların sayısı 7'dir. Size tavsiyem daima şu ortayı biliyorsanız ortadan başlayın. Buraya ne demiştik? F kesişim B. Her iki sporu da yapanların sayısı 7. Futbol oynayan 24 kişi varsa 24'ten 7'yi çıkarırsak sadece futbol oynayan şurada 17 kişi kalır. Basket oynayan sayısı 20. 20'den de şu 7'yi çıkarırsak sağ tarafta sadece basketbol oynayanların sayısı 13 olur. Bize bunların hiçbirini oynayamayanları soruyor. Dışarıya ne diyelim? Buraya x, bize x'i soruyor. 17, 7, 13 hepsini topladığımız zaman 37 yapar. Toplam sınıfımızda 40 kişi varsa 3 kişi burada hiçbir sporu yapamayan sayısıdır. 30 kişilik bir sınıfımız var. İngilizce ve Almanca bilen 4 kişi var. İngilizce, Almanca bilen derken bunların ortasını işaretliyoruz. Kesişimleri 4. Yalnızca Almanca diyorsa sağ tarafı işaretliyorum 6. Yalnızca İngilizce bilenlerin sayısı hiçbirini bilmeyenlerin 4 katıdır. O zaman bir tane yine evrensel küme çiziyorum. Hiçbirini bilmeyenlere x dersem, buraya evrensel küme dersem, yalnızca İngilizce bilenlerin sayısı 4x olur. Buradaki tüm verileri toplayalım. 4x, 4, 6x hepsinin toplamı 30 yapıyor. Buradan 5x artı 10 eşittir 30. 5x eşittir 20. Yani x'imiz 4'tür. Bize İngilizce bilenleri soruyor arkadaşlar. Buraya bakın. İngilizce bilenler 4x değil 4x artı 4'tür. Şunun tamamıdır. Çünkü daireyi şu şekilde çizebilirsiniz. 4 çarpı 4 artı 4'ten 16 artı 4 eşittir 20. Genellikle buraya kadar yapıp 4x deyip 4x eşittir 16 diye işaretleyenler var. Şuradaki kesişimi kesinlikle unutmuyoruz. Bir sınıfta Japonca ve Çince dillerinden en az birini bilenler var. Yani hiçbir dil bilmeyen yok. O yüzden ben evrensel küme tekrar çizmeme gerek yok. J ve Ç ile gösteriyorum. Yalnızca Japonca bilenlerin sayısı Çince bilenlerin 3, her iki dili bilenlerin de 2 katıdır. Yani yalnızca Japonca bilenler 3 ve 2'nin ortak bir katıdır. Buraya 6x diyebilirim. Bu 6x Çince bilenlerin 3 katı. Yalnızca Çince bilenlerin 3 katı. 6'yı 3'e bölüyorum 2x. Demek ki yalnızca Çince bilen, sadece Çince bilen 2x kişi var.
Bu Japonca, yalnızca Japonca bilen 6x kişi, bakın burada virgül var. Her iki dili de bilenlerin iki katıdır. 6x'i 2'ye bölüyorum. Her iki dili de bilen 3x kişi var. Kesişimimiz 3x. Bunların hepsini topladığımız zaman 6x, 9x, 11x bizim sınıfımızdaki 44 kişilik mevcudu veriyor. Buradan x eşittir 4. Sorunun sonuna bakarsanız ne diyor? Japonca bilenler. Japonca bilenleri işaretleyelim. 6x artı 3x'ten SJ eşittir 9x eşittir 9 çarpı 4'ten 36 kişidir. Bir topluluğun %40'ı İngilizce konuşmaktadır. %50'si Almanca, %5'i her iki dilde konuşmaktadır. Topluluğumuz 100x kişi olsun. %5'i 5x burada. 40x'i İngilizce konuşuyor. 40'tan 5 çıkarırsak 35x sadece İngilizce konuşuyor. %50'si Almanca, 50x Almanca, 5x'i çıkarırsak 45x burada sadece Almanca. Her iki dili de bilmeyen 30 kişi de var. Buraya da 30 diyelim. Evrensel küme diyelim. Şimdi bunların hepsinin toplamı 100x yapacak. Toplayalım bunları. 35, 5 daha 40, 45 daha 85x artı 30 eşittir 100x. 15x eşittir 30. X eşittir 2. Sadece Almanca konuşan derken şuradaki 45x'i ifade ediyoruz. 45 çarpı 2'den 90 kişi gelir. İngilizce ve matematik derslerinin en az birinden geçenlerin bulunduğu, yani her ikisinden de kalma durumunun olmadığı bir sınıfımız var. Öğrencilerin %70'i İngilizce, %50'si matematik dersinden geçmiştir. Her iki dersi de geçenlerin sayısını soruyor. Burayı isterseniz şöyle yapabiliriz. Sınıfa 100x diyelim. İngilizce bilenler 70x, matematik bilenler 50x eksi bunların İngilizce ve matematiğin kesişimini çıkardığımızda 100x olacak. Burası 120x eksi i kesişim m eşittir 100x diyoruz. X'leri taraf tarafa atarsak 20x eşittir İngilizce ve matematik dersinden geçenler, yani sınıfın %20'si. Sarışın ve esmer öğrencilerimiz var. Sarışın erkeklerin sayısı esmer kızların iki katıdır. Buraya ne diyelim? Sarışınları yazalım. Altına da esmer diyelim. Bu tarz sorularda tablo çizmemiz gerekli arkadaşlar. Buraya erkekleri, diğerine de kızları yazabilirsiniz. Sarışın erkek sayısı esmer kızların iki katı derken esmer kızlara x dersek sarışın erkekler 2x. Sınıfta 10 tane kız var. Bakın x tanesi aşağıda ise 10 eksi x tanesi de sarışın kız. 17 tane sarışınımız var. Burada 2x ile 10 eksi x'i toplarsanız 17 yapıyormuş. Düzenlersek x artı 10 eşittir 17, x eşittir 7. Sarışın erkek sayısı sorulmuş bize. Sarışın erkeklere 2x demiştik. 2 çarpı 7'den 14 tane sarışın erkek vardır.
Gördüğünüz gibi İngilizce, Fransızca ve Türkçe dillerinden en az birini konuşabilenler var. İngilizce ve Fransızca konuşabilen 10, İngilizce Türkçe 14, Türkçe Fransızca 22, Türkçe 36, İngilizce 30, Fransızca 28 diyor. Benim için önemli olan kısım her 3 dilde bilen 6 kişi vardır. İngilizce ve Fransızca bilen toplam 10 kişi varsa şu işaretlemiş olduğum iki bölgede toplam 10 kişi var. 10'dan 6'yı çıkarırsam burada şu bölgede 4 kişi var. İngilizce Türkçe bilen 14 kişi varsa şu işaretlediğim iki yerde arkadaşlar 14 kişi var. 6'yı çıkarırsam şu bölgeye 8 kişi kalır. Şimdi Fransızca Türkçe'ye gelelim. Fransızca ve Türkçe bilen 22 kişi var. Bu 6'yı çıkarırsam 22'den 6'yı çıkarın. Ne oldu? Bu bölgede 16 kişi oldu. Türkçe bilen 36 kişi var. Ben Türkçe bilenleri aşağıya vermiştim. 8, 6, 16 toplarsam 30 kişi yapıyor. 30 kişiyi 36'dan çıkarırsanız geriye 6 kişi kalır. Demek ki burası 6. İngilizce bilen sayısı 30. İngilizce bilenler 4, 6 ve 8'i topladığımda 18 yapıyor. 30'u çıkarırsam ne oldu? Sadece İngilizce bilen 12 kişi kaldı. Benzer şekilde Fransızca bilenleri bulacağım. 4, 6 ve 16'yı topluyorum. Ne yaptı? 10, 16 daha 26, 28 diyordu. Çıkardığımda yalnızca Fransızca bilen 2 kişi var. Bu topluluk kaç kişidir diyor. Buradaki tüm verileri toplamamız gerekiyor artık. 12, 4, 6, 8, 2, 16, 6. Toplayalım. 12, 16, 22, 30, 32, 42, 48, 54 kişilik bir topluluğumuz vardır. Voleybol ve judo sporlarımız var. Bunların en az birini yapıyoruz arkadaşlar. Voleybol oynayanların sayısı judonun 4 katı. Sadece voleybol oynayanlar, sadece judo oynayanların, yapanların 6 katıdır. Burası x ise burası 6x. Ortayı da bilmiyorum, y diyelim. Voleybol oynayanların sayısı yani 6x artı y, judo yapanların sayısının 4 katıdır. Düzenlersek 4y artı 4x eşittir 6x artı y, 2x eşittir 3y. Burada ne yapıyorduk? X'e 3k diyebiliriz. Y'ye de 2k diyebilirsiniz. X yerine 3k yazarsak burası 18k. Y yerine 2k yazdım. Burası 2k. Şurası da 3k. Biz voleybol oynayanlara bakıyoruz. Burayı işaretliyorum. 18k artı 2k eşittir 20k. Yani buradaki voleybol oynayanların sayısı en azından 20 kişi olacaktır. 3 tane sporumuz var. Yine bunlardan en az birini oynamak zorundayız. Hiçbirini yapamayan yoktur. Toplam kişi sayısı 60 verilmiş. Her 3 sporda yapan 6 kişi var. Sadece voleybol, sadece futbol, sadece basketbol oynayan şuradaki nokta nokta gösterdiğim yerlerdeki kişi sayısı birbirine eşittir diyor. X, X, X.
Bu sporlardan herhangi ikisini yapan, mesela voleybol ve futbol oynayanların sayısı, basketbol veya burada futbol oynayan, voleybol, futbol, voleybol, basketbol oynayanların sayısı hepsi birbirine eşittir diyor. Yani burası y dersek, burası da y, burası da y. Bahsettiği bu ifadelerin hepsi de y artı 6, y artı 6, y artı 6 şeklinde. Bize voleybol oynayanların sayısı en az kaçtır diyor. Biz buradaki bütün ifadeleri toplarsak 3x artı 3y artı 6 60. 3x artı 3y'yi şöyle yazalım. 6'yı diğer tarafa attım. X artı y eşittir 18. Voleybol oynayanların sayısı en az kaçtır diyor. Tarıyorum. X artı y'miz var. Bir de y artı 6'mız var. X artı y artı y artı 6. Bu voleybol oynayanların sayısıdır. Şurası 18 artı y artı 6. Sonuç y artı 24'tür. Buranın en küçük olması için y'ye 0 verirseniz voleybol oynayanların sayısı en az 24'tür. 50 kişilik bir grubumuz var. Herkes voleybol oynuyor. Bakın buraya V yazdım, o yüzden E yazmadım. 18 kişi futbol ve basketbol oynuyor. Yani her iki sporu da yapanlar, buraya F diyelim, buraya da B diyelim. Sadece voleybol oynayanlar 14 kişi. Burada futbol, basketbolun dışında 14 kişi var. Sadece iki spor yapan kaç kişi var? Yani şuradaki A ve B nedir? Bu A dediğim futbol ve voleybol. B dediğimde basketbol ve voleybolu oynayanlar. 18 dediğimiz tüm sporları yapıyor zaten. Grubumuz 50 kişi. A artı B artı 18 artı 14 eşittir 50 kişi. 32 artı A artı B eşittir 50 diyoruz. 32'yi atıyorum. A artı B eşittir 18. Bizim zaten aradığımız neydi? Sadece iki spor yapanların sayısıydı. Buradan 18'i bulduk. Herkesin İngilizce konuşabildiği bir topluluğumuz var. İngilizce bakın hepsini kapsamış. Buradaki tüm noktalardaki bölgelerdeki kişiler İngilizce konuşabiliyor. Fransızca konuşabilen herkes Almanca konuşabiliyor. Yani şuradaki işaretlediğim bölgedeki kişiler Almanca'nın bir nedir? Alt kümesi olacak şekilde çizilmeli. Bu I, A, F'yi buna göre yerlerini belirliyoruz. Sadece iki dil konuşan 15 kişi var. Bakın burası sadece İngilizce, şurası Almanca ve İngilizce. Bu tam ortadaki de 3 dilde konuşan. Biz ne diyor burada? Sadece iki dil konuşan dediği için buraya 15'i yerleştiriyoruz. En çok iki dil diyorsa buradaki bir dil konuşan şu bölgedekileri ve iki dil konuşanların toplamı 20'dir diyoruz. 20'den 15 çıkarırsak sadece İngilizce, sadece bir dil konuşan 5 kişi olduğunu görüyoruz. Her 3 dilde konuşabilenlerin sayısı Yalnızca birini konuşabilenlerin 4 katıdır. Yalnızca birini konuşabilen 5 katı var arkadaşlar. 5 sayısı var. 5'in 4 katı demiş. 5 kere 4'ten şu en içteki yalnızca daha doğrusu her üç dilde konuşabilenler 20 kişi. Bunların hepsini toplarsak 20, 15 ve 5'in toplamı grubumuzda 40 kişi vardır. Bir sınıfta matematik ve geometri derslerinin sınavlarından en çok birinden geçenlerin sayısı 26. Yani şuradaki her iki dilde geçenleri ne yapmıyoruz? İşaretlemeyeceğiz. Dışarıdaki hiçbirini geçemeyenler, sadece geometriden geçenler, sadece matematikten geçenler toplam 26 kişi olduğu söyleniyor. Mesela buraya A, şuraya B, C, D diyelim. Yani A artı C artı D eşittir 26. En az birinden geçenler demek, ikisinden de geçen ve sadece birinden geçen A artı B artı C'nin sayısı 25'tir. Yalnızca birinden geçenler kimlerdir? A ve C'dir arkadaşlar. A ile C'nin toplamı da 20'ymiş. Buna göre bu sınıfta kaç kişi vardır? A artı C 20 ise şuraya 20 artı D eşittir 26 deriz. D'yi buluruz. Şurada da arkadaşlar yine A artı C yerine 20 yazdığımız zaman geriye bir B kalıyor. Buradan B artı 20 eşittir 25. B'miz de 5 oluyor. Buraya 5 yazıyorum. D yerine de 6 yazıyorum. A artı C zaten 20 idi. Geriye kalan 5 ve 6'yı da topluyorum. Sınıfımızın mevcudu 31'dir. 44 kişilik bir sınıfımız var. Fizik dersinden kalan 30 kişi var. Mesela buraya ne diyelim? A diyelim, B diyelim, C diyelim. Fiziğin dışında kalan kişi sayısı A artı C eşittir 30. Matematiğin dışındakiler, matematikten kalanlar B artı C. Bunlar da 20 kişiymiş. Her iki dersten geçenlerin sayısı da 8. Tam ortaya da 8 yazıyorum. Sadece matematik dersinden geçenleri soruyor. Burada tüm hepsini toplarsanız bu verilerin A artı B artı C artı 8 sınıfı verecektir. Buradan A artı B artı C eşittir 36. Bakın A artı C'miz 30'du. Buradan B artı 30 eşittir 36. B eşittir 6. Bu B'yi getirip şuraya yerine yazalım. 6 artı C eşittir 20. C eşittir 14. Buraya C'ye 14 yazalım. B'ye de 6 yazalım. B'miz 6. A artı B artı C'miz 36. Sadece matematik dersinden geçenleri soruyor. Şuradaki A'yı soruyor. Şimdi tekrar yazalım. A artı 8 artı 6 14. Hepsinin toplamı 44 kişilik sınıfı veriyor. Buradan 14, 14, 28 artı 44'ten sadeleştiriyorum. A yani sadece matematikten geçenler 16 kişidir diyebiliriz.
Ali, Burcu, Ceyda, Deniz, Elif, Fatma, Gönül, Hasan 8 kişiyiz arkadaşlar. Şiir yarışması yapmak amaçlı 4'er kişilik 2 tane kümeye ayrılıyoruz. Deniz birinci kümededir. Birinci kümede Deniz kesinlikle vardır diyor. Burcu ve Ceyda aynı kümede, Gönül ve Fatma aynı kümede. Tüm hepsi bu ikisi de arkadaşlar birinci kümede olsa 4 kişi birinci kümede olacağı için Deniz'i de eklersek birinci kümede 5 kişi oluyor. Ama ne demiştik? 4'er kişilik. Demek ki Burcu ve Ceyda diyelim ki yukarıdaki bir grupta ise Gönül'le Fatma aşağıdaki ikinci kümede ya da bunun tam tersi diyebiliriz. Her halükarda burası arkadaşlar şu ikisi yukarıda dolu, burası da dolu diyebiliriz. Ali ve Hasan farklı kümelerde. Her ikisi de burada mesela Ali olsa burada Hasan olamayacak. Hasan burada ise A'yı siliyorum. Ali yukarıdadır. Ya da bunlar yer değiştirebilirler. Tam tersi. Yine her halükarda burası ikisi de kapatılacak. Sadece şurada bakın bir tane boşluğumuz var. Buraya da kim gelebilir? Hiçbir isminden bahsetmediğimiz Elif arkadaşımız gelebilir. Hangi kümede kesin olarak kimin olduğu bilinmektedir diye sormuş arkadaşlar. Elif'in demek ki biz ikinci kümede olduğuna eminiz. Cevabımız C şıkkı. Kartezyen çarpım demiş. Kartezyen çarpım öncelikle arkadaşlar sıralı ikili kavramını bilmemiz gerekiyor. Bir parantezin içerisine M ve N gibi normal bir rakam da yazabiliriz. 3 ve 2 gibi iki tane sayıyı yazdım. Araya virgül yazdım. Bu ifadeye ben artık M virgül N ya da 3 virgül 2 sıralı ikilisi diyorum. Bakın sıralı ikili dediğine göre sırasının bir önemi var. Yani bunların yerleri değiştiği zaman farklı bir anlama gelir. Koordinat sistemindeki x virgül y, y virgül x bunların birbirinden farklı olma durumu vardı. Bu da aynısıdır. Tıpkı bir nokta gibi. Buradaki birinci ifadeye m'ye birinci bileşen ya da birinci sayı, birinci terim, ikinciye de ikinci bileşen, ikinci sayı, ikinci terim diyebilirsiniz. Sıralı ikililerin eşitliği zaten adı üzerinde. Bu ikisi birbirinin aynısı ise her ikisindeki birinci bileşen aynı, diğer ikinci bileşenler de aynıdır. Bakın mesela virgül ne yapıyor burada? Bileşenleri birbirinden ayırıyor. Birinci bileşenimiz 6, diğerinde ise ikinci bileşenimiz de 1'dir. Buradan B'miz 3'tür. B gördüğüm yere 3 yazdığım zaman 3'ler gitti. A'mız da 6'dır. 6 çarpı 3'ten çarpımımız 18'dir. Kartezyen çarpım bizim için daha önemli bir kavramdır. Kartezyen çarpımı normal ilkokulda öğrendiğimiz şu çarpma ifadesiyle gösteririz, sembolüyle gösteririz. Bunu A kartezyen B diye okuruz. Burada biz sıralı ikililer oluşturacağız. Süslü parantez içerisine sıralı ikililer oluşturuyoruz arkadaşlar. Birinci bileşenleri Birincisi A dediği için A kümesinden, ikinci bileşenleri de B kümesinden alıp sıralı ikililerin hepsini bu şekilde yerleştirirsek bu yaptığımız işleme A kartezyen B çarpımı denir. A ve B birbirinden farklı iki küme ise arkadaşlar A kartezyen B ile B kartezyen A birbirinden farklıdır. Bunun sebebi de sıralı ikililerini arkadaşlar bahsetmiştik. Yerleri değiştiği zaman rakamların sıralı ikilinin ifadesi de değeri de değişir demiştik. Aynı şekilde kartezyen çarpımı da etkiliyor. Bakın A kartezyen B demiş. İlk elemanları söyleyin. 1, 3. Bunlar A kümesinin elemanlarıdır. B kümesine bakarsanız 3 var, 5 var, 7 var. 3 var, 5 var, 7 var. B kümesi de 3, 5 ve 7'den oluşuyor. C kümesi burada ikinci terim 5, 6, 5, 6, 5, 6. C kümesi de 5 ve 6'dan oluşuyor arkadaşlar. Burada bize A kartezyen C kümesini soruyor. A kümesinde ve C kümesindeki elemanları alıyoruz. A'dan 1'i alsam C'den 5'i, A'dan 1'i C'den 6'yı, A'dan 3'ü C'den 5'i, A'dan 3'ü C'den 6'yı alıp 4 tane farklı elemanı olan A kartezyen çarpım C kümesini yazmış oluruz. A kartezyen B'nin eleman sayısını bulmak için B kartezyen A'nın eleman sayısını bulsak ikisi de aynı sonucu verecek bu arada. A'nın eleman sayısı ve B'nin eleman sayısını alıyoruz. Bunları çarpıyoruz. Burada yine dağılma özelliği geçerli. A kartezyen B kesişim A kartezyen C olacak şekilde dağılmalarımızı yapabiliriz. Aynısını yine birleşim ifadesinde de yine kullanabiliriz. Bakın A kartezyen C'nin eleman sayısı SA çarpı SC. B kartezyen C'nin eleman sayısı SB çarpı SC. Burası 4 kere 6'dan 24. Burası da 5 kere 6'dan 30'dur. Toplamımız burada ne gelecektir? 54 gelir. A kesişim B. A ve B'deki ortak elemanlara bakıyorum. Her ikisinde de birler ortak. 5 yok, 3 yok, 7'ler ortak. B kesişim C'ye bakalım. Şurada her ikisindeki ortak elemanlara bakıyorum. Birler ortak, 3'ler ortak, 5'ler ortak, 7'ler ortak. Bu ikisinin çarpımının eleman sayısı demiş. Burada 2 tane eleman var. Aşağıda 4 tane eleman var. Burası o zaman 2 çarpı 4'ten 8 elemanı var diyebiliriz. B şıkkı ile A şıkkı birbirine benziyor ama arkadaşlar farklı bakın. Burada A kartezyen ifadeleri ortak kullanılmış. Burada bir dağılma özelliği yapacağız. Bunları siliyorum, siliyorum. Geriye kalan B ve C'yi yazıyorum.
Arada ne var? Kesişim. Kesişimi de buraya ekliyoruz. B kesişim C'nin 4 elemanı var. A kümesinin 5 elemanı var. 5 kere 4'ten bu kesişim kümesinin eleman sayısı 20'dir. B fark A'nın eleman sayısı 4'tür. Kesişimleri 2'dir. A fark B 3'tür. Buradan ne diyebiliriz? A'nın eleman sayısı 3 artı 2'den 5'tir. B'nin eleman sayısı 2 artı 4'ten 6 yapar. A kartezyen B birleşim A kartezyen C. Her ikisinde de A kartezyenler ortaktır. A kartezyenleri silerseniz yine bir dağılma özelliği yapılmış burada arkadaşlar. B ve A kalır. A kartezyen B birleşim A'nın eleman sayısını arıyoruz. A'nın eleman sayısı 5. B birleşim A'nın eleman sayısını bilmiyoruz. B birleşim A'nın elemanı tüm elemanları ne yapacağız? Toplayacağız. 3 artı 2 artı 4'ten 9 tane elemanımız var. Çarpı 9 diyorum. Cevabımız buradan 45 geliyor. A kartezyen B'nin grafiğini çizmek istiyorsak bakın önce A dediği için yatay eksene A'ları, dikey eksene de B'leri yerleştiriyoruz. A kümesinde 1, 2 ve 3 var. B kümesinde 2, 3 ve 4 var. Bunları yerleştiriyoruz. Sonrasında şu şekilde nokta nokta gösteriyoruz. Şimdi noktaları belirleyeceğiz. Buradan her ikisini kesiştiriyoruz. Kesiştiriyoruz. Kesiştiriyoruz arkadaşlar. İşaretliyoruz. 3'e 2, 2'ye 2, 1'e 2, 1'e 3, 2'ye 3, 3'e 3 şeklinde. Benzer şekilde bunların hepsini işaretliyoruz. Burada bakın kaç tane? 9 tane nokta oldu. Bunları bu şekilde bulut içerisine alırsanız yaptığımız işlem A kartezyen B'nin grafiğini çizmek olur. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer videomuza tıklarsanız bu föyün sonundaki testlerin çözümlerine ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.